Çıktı. Aynı oranı koruyoruz. Yani yüzde üç virgül iki gibi bir oran var. E, bu oran üç dört gündür sabit kalmış vaziyette. Biraz da aşağı doğru çekmemiz lazım. yüzde birin altı başarı biliyorsunuz. E, ve altı yüz iki hasta tespit edildi. yüz yirmi dokuz can kaybımız var dün itibariyle. dokuz bin dört yüz elli yedi iyileşenle de iyileşen sayısı vaka sayısından hala yukarıda. E, bin iki yüz kırk bire düştü ağır hastamız. Toplam can kayıplarımız ise kırk yedi bin altı yüz elli altı kişi oldu. E, onu belirtelim. Yoğun bakımlar, yoğunluk azaldı ama hala devam ediyor. Hastaneye başvurular gerçekten düşmüş vaziyette ama dün tabii e, normalleşmeye geçtik. E, bir yandan da tabii vaka haritası, yüz binde vaka haritası yayınlandı. O yüz binde vaka haritasına baktığımız zaman da e, değerlerin pozitife yürüdüğünü görüyoruz. İstanbul artık yüzün altında, yüz binde yüz vakanın altında. İzmir aynı şekilde. Adana, Mersin rekor kırmış vaziyetteler. Adana, Mersin, Hatay gerçekten çok başarılı. Osmaniye, Osmaniye'deki bu düşüş çok takdire şayan. Onu da söylememiz lazım. Ee, ve e, tabii T R T Haber nokta com'dan da e, baktığınızda bütün bu detaylarda artan, azalan hepsini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte ne oldum değil, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksine örnektir Uşak. E, aylarca, haftalarca örnek gösterdik Uşak'a düşüşlerde. Hep düşük kalmasında ama şimdi maalesef bir hafif yukarıya hareket var. Uşaklılar bu konuya sahip çıkıp hemen e, kendilerini düzelteceklerdir diye tahmin ediyorum. E, Doğu illerinde birazcık artış var ama baştan beri zaten çok düşük oldukları için artışlar öyle göze çarpan artışlar değil. Bir, yüz binde bir kişi, yüz binde iki kişi, yüz binde üç kişi gibi ama daha da aşağıya çekmek lazım. Ankara hala yüzün üzerinde, Eskişehir hala yüzün üzerinde, e, Kütahya hala yüzün üzerinde. Onların da bir an önce kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Peki tam normalleşme ne zaman olacak? E, bu sorunun cevabına e, tabii ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan ulaştık. Hedef Eylül ayında normal hayata geçmek dedi Fahrettin Koca.